Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Senem. Bu kanalda sizlere hem minimalizm rehberi hem de stilin evrimi konularında bilgiler ve ipuçları vermeyi amaçlıyoruz. Ben sizlere minimalizm rehberi bölümlerinde giyimde tüketim kültürü ve çılgınlığıyla başa çıkma yöntemleri, minimalist yaşam stili ve kapsül dolap gibi konular hakkında bilgiler vereceğim. Bugün ilk olarak tüketim kültüründe giyimde tüketim çılgınlığının ne olduğunu ve neler yaparak bu durumla başa çıkabileceğimizi sizlere anlattığım, bu konuda bilgilendireceğim bir video sizleri bekliyor. O zaman ilk olarak tüketim kültürü nedir? Bununla başlayalım. Tüketim kültürü aslında bireylerin mal ve hizmetleri satın alarak, kullanarak ve bunlarla ilişki kurarak ifade ettikleri kültürel bir fenomendir. Genellikle markaların etkisiyle şekillenen bu kültür, tüketici davranışları, alışveriş alışkanlıkları ve toplumsal değerleri etkiler diyebiliriz. Tüketim kültürü, modayı etkileyen ve şekillendiren önemli bir faktördür. Moda, tüketicilere belirli bir yaşam tarzını, toplumsal statüyü ve kişisel ifadeyi temsil etme fırsatı sunar. Tüketim kültürünün modadaki yansımaları şunları içerebilir: Marka sadakati, hızlı moda trendleri, sosyal medyanın etkisiyle değişen beklentiler ve sürdürülebilir moda gibi konuların önemi. Tüketiciler, tüketim kültürünün etkisi altında kıyafetleri ve aksesuarları sadece temel ihtiyaçları karşılamak yerine kişisel ifade ve toplumsal uyum aracı olarak görme eğilimindedirler. Tüketim çılgınlığı sadece ihtiyaçları karşılamak yerine duygusal tatmin ve toplumsal statü arayışını vurgular. Modadaki tüketim çılgınlığı bireylerin aşırı ve düşünmeden giyim, aksesuar ve benzeri moda ürünlerine olan aşırı talebini ifade eder. Bu durum genellikle sürekli değişen moda trendleri, marka takıntısı ve anlık tatmin arayışıyla ilişkilidir. Hızlı moda endüstrisinin etkisiyle tüketiciler sık sık yeni koleksiyonlar ve trendlere ayak uydurma konusunda büyük bir baskı hissedebilir. Bu da tüketim çılgınlığını tetikleyebilir. Bu durum sürdürülebilirlik sorunlarına ve aşırı tüketimden kaynaklanan çevresel etkilere de dikkat çeker. Tüketim çılgınlığının temel unsurlarını birlikte sıralayalım. bir. Hızlı moda. Yeni trendlere hızlı adapte olma baskısı tüketicileri sık sık alışverişe yönlendirir. iki. Marka takıntısı. Belirli markaların prestijini ve sosyal statüyü simgeliyor gibi algılanması aşırı marka sadakatine neden olabilir. üç. Anlık tatmin arayışı. Tüketiciler anlık tatmin ve mutluluğu sağlamak amacıyla sürekli yeni ürünler satın alma eğiliminde olabilirler. dört. Sosyal medyanın rolü. Sosyal medya platformlarında paylaşılan görüntüler ve yaşam tarzları tüketim çılgınlığını artırabilir. beş.
Reklamın etkisi, agresif reklam kampanyaları ve pazarlama stratejileri tüketicileri sürekli olarak yeni ürünleri satın almaya yönlendirebilir. altı. Toplumsal baskı. Belirli bir yaşam tarzını sürdürme, belirli ürünleri kullanma konusundaki toplumsal beklentiler tüketim çılgınlığını tetikleyebilir. Bu faktörler bir araya geldiğinde tüketim çılgınlığı ortaya çıkabilir ve bireyleri sık sık alışveriş yapmaya yönlendirebilir. Temel unsurlara daha yakından baktık. Şimdi hızlı moda nedir? Bununla devam edelim. Hızlı moda, giyim endüstrisinde üretim süreçlerinin hızlandığı ve tüketicilere son moda ürünleri uygun fiyatlarda sunan bir iş modelini ifade eder. Bu modelde tasarımlar üretimden mağazalara ve nihai tüketiciye çok kısa sürelerde ulaştırılır. Hızlı moda, talep üzerine üretim yaparak trendlere hızlı uyum sağlamayı hedefler. Ancak bu durum sıklıkla düşük kalite ve sürdürülebilirlik sorunlarına yol açabilir. Fast fashion olarak da bilinen hızlı moda, tüketiciye düşük maliyetli ve çabuk değişen giyim seçenekleri sunma amacını güder. Sosyal medyanın hızlı modaya etkisi büyük ve çeşitlidir. İşte bu etkilerin bazılarına birlikte bakalım. bir. Hızlı trend yayılımı. Sosyal medya, modadaki yeni trendleri hızla yayma kapasitesine sahiptir. Görsel paylaşım platformları, kullanıcıların moda stilini paylaşmalarını ve popüler trendleri geniş kitlelere ulaştırmalarını kolaylaştırır. iki. Marka bilinirliği. Moda markaları sosyal medyada etkileyici pazarlama kampanyaları ve paylaşımlar aracılığıyla geniş kitlelere ulaşabilir. Bu markaların hızlı moda ürünlerini tanıtarak ve popüler hale getirerek talebi arttırabilir. üç. Sosyal baskı ve FOMO. Sosyal medya üzerinden paylaşılan görüntüler tüketiciler arasında belirli ürünlerin veya markaların popülerliğini artırabilir. Bu da tüketiciler arasında sosyal baskı yaratarak FOMO yani kaçırma korkusu hissi oluşturarak hızlı moda ürünlerine yönlendirebilir. dört. Influencer pazarlaması. Sosyal medya influencerları modaya dair öneri ve paylaşımlarıyla büyük bir takipçi kitlesine ulaşabilir. Bu influencerlar belirli markaların ve hızlı moda trendlerinin popülerleşmesine katkı sağlayabilir. Ancak sosyal medyanın hızlı moda üzerindeki etkisi sadece pozitif değildir. Anlık talep yaratma ve tüketim çılgınlığını artırma eğiliminde olduğu için sürdürülebilirlik sorunlarına ve aşırı tüketim problemlerine de katkıda bulunabilir. Hızlı trend yayılımı, belirli bir moda veya tarzın sosyal medya ve diğer iletişim kanalları aracılığıyla hızla ve geniş bir kitleye yayılması anlamına gelir. Bu durum, belirli bir trendin veya giyim tarzının kısa sürede büyük bir kitle tarafından benimsenmesini ifade eder. Sosyal medyanın etkisiyle moda trendleri daha hızlı ve geniş bir şekilde paylaşılır. Bu da tüketicilerin hızlı değişen trendlere ayak uydurmalarını ve bu trendleri benimsemelerini teşvik eder. Hızlı trend yayılımı, moda endüstrisindeki hızlı moda konseptiyle de yakından ilişkilidir. Tüketim çılgınlığının hayatınıza potansiyel etkileri şunlar olabilir. Mali durumun etkisine baktığımızda aşırı tüketim kavramı karşımıza çıkmaktadır.
Bu durum bütçenizi zorlayabilir ve mali durumunuzu olumsuz etkileyebilir. Anlık tatmin arayışıyla yapılan alışverişler uzun vadede mali sorunlara neden olabilir. Çevresel etkilere baktığımızda tüketim çılgınlığı sürekli olarak yeni ürünlerin üretilmesine ve satılmasına yol açarak çevresel etkileri artırabilir. Bu durum sürdürülebilirlik sorunlarına katkıda bulunabilir. Tüketim çılgınlığında duygusal tatmin ve boşluklar arama bazen duygusal boşlukları doldurma veya mutluluğu anlık tatminle arama çabası olarak ortaya çıkabilir. Ancak bu genellikle uzun vadeli tatmin sağlamaz. Toplumsal baskı ve algı mekanizmasında tüketim çılgınlığı belirli bir yaşam tarzını ve sosyal statüyü temsil etme arzusundan kaynaklanabilir. Toplumsal beklentilere ayak uydurma çabası bireyler üzerinde baskı oluşturabilir. Sürdürülebilirlik bilinci, sürdürülebilirlik konusunda bilinçsiz davranışları teşvik edebilir. Sürekli yeni ürünler almak atık üretimini artırabilir ve doğal kaynakları daha fazla tüketebilir. Son olarak zaman yönetimine baktığımızda sürekli alışveriş ve trendlere ayak uydurma çabasını görmekteyiz. Bu da zaman yönetimini olumsuz etkileyebilir. Zamanın büyük bir kısmını alışveriş veya online trend takibiyle geçirmek diğer önemli aktiviteleri ihmal etmeye yol açabilir. Bu etkiler bireyden bireye değişebilir ve kişisel alışkanlıklarınıza, değerlerinize ve yaşam tarzınıza bağlı olarak farklılık gösterebilir. Bilinçli tüketim alışkanlıklarını geliştirmek ve ihtiyaçlar üzerine odaklanmak tüketim çılgınlığının olumsuz etkilerini azaltabilir. Tüketim mekanizmasının hayatınıza negatif etkilerini azaltmak ve iyileştirmek için şu adımları düşünebilirsiniz. bir. Bilinçli tüketim. İhtiyaçlarınızı ve isteklerinizi belirleyerek bilinçli bir tüketici olun. Anlık tatmin arayışından ziyade ihtiyaçlarınıza odaklanarak alışveriş yapın. iki. Bütçe planlaması. Aylık bir bütçe oluşturun ve harcamalarınızı bu bütçeye uygun şekilde planlayın. Bu mali durumunuzu kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. üç. Minimalizm yaklaşımı. Sahip olduğunuz eşyaları ve alışveriş alışkanlıklarınızı minimalizm ilkesine göre gözden geçirin. Fazla eşyadan kurtulmak hem maddi hem de zihinsel olarak ferahlamanıza yardımcı olabilir. dört. Sürdürülebilir tüketim. Daha sürdürülebilir markalara yönelin ve çevre dostu ürünleri tercih edin. Kaliteli ürünleri uzun süre kullanmayı hedefleyin. E, bu da atık miktarını azaltabilir. beş. Duygusal alışverişten kaçının. Duygusal boşlukları doldurmak için alışveriş yapmaktan kaçının. Duygusal ihtiyaçları başka yollarla karşılamayı düşünün. Örneğin hobiler, sosyal ilişkiler, kişisel gelişim yoluyla olabilir. altı. Sosyal medya kontrolü. Sosyal medyada markaların ve influencerların yarattığı baskılara karşı direnç gösterin. Sosyal medya kullanımını sınırlayın ve gerçek yaşamınızın önemini hatırlayın.
yedi. Zihinsel refleksiyon. Alışveriş alışkanlıklarınızı ve tüketim motivasyonlarınızı düşünün. Neden belirli ürünleri veya markaları tercih ettiğinizi anlamak bu alışkanlıkları yönetmenize yardımcı olabilir. sekiz. İkinci el ve paylaşım ekonomisi. İkinci el alışverişe ve paylaşım ekonomisine yönelerek sürdürülebilir bir tüketim modeline katkıda bulunabilirsiniz. Bu adımlar tüketim mekanizmasının negatif etkilerini azaltmanıza yardımcı olabilir ve daha bilinçli, sürdürülebilir ve tatmin edici bir yaşam tarzına geçiş yapmanıza katkıda bulunabilir. Tüm bunlarla birlikte umarım tüketim çılgınlığına dair farkındalık oluşturmuş ve bu durumla baş etme yöntemlerini size anlatabilmişimdir. Sonraki videolarımda minimalizm yaşam tarzını benimsemek için yapmanız gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Daha fazla bilgi için bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın!